Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlerle trabzan çalışması yapacağız. Ama bu sefer üçlü trabzan ve dörtlü trabzan çalışması yapacağız. Bir önceki videomda sizlerle ikili trabzan çalışması ve sık iğne zincir çalışmaları yapmıştık. Bu videolara da ulaşabilmek için açıklama kısmında bulunan linklere tıklayabilirsiniz ve videolarıma kolaylıkla ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi zincir çekiyorum ilk önce. Şöyle birkaç tane zincir çekelim. Bir saniye. Şurada ipimizi düzeltelim. Evet. Şöyle birkaç tane zincir çekiyorum. Arkadaşlar şimdi ikili trabzanı bir hatırlayalım. Bir kere doluyorduk. Şuraya başlangıç noktası düşünelim. Başlangıç noktamıza şöyle zincire batıyoruz. Çıkarıp ilk önce ikisini alıyorduk. Sonra diğer ikisini alıp kapatıyorduk. İki kere de çıkıyorduk. O yüzden ikili trabzan diyorduk buna. Tekrar yapalım. Bu sırayı ikili trabzanla tamamlayalım. Şöyle ipimi buradan çıkarıyorum. Sonra bu ikisinden çıkartıyorum ve ikili trabzan yapmış oluyorum. Aynı yere battık. Yok. Doğruymuş. Şöyle <clears throat> pardon. Yan yana zincirimden iki kere de çıkarttığımda görmüş olduğunuz gibi ikili trabzan çalışmasını yapmış oluyoruz. Son bir kez daha yapalım. Bu ikili trabzanda arkadaşlar. Şimdi üçlü trabzan yapmak için şöyle 1, 2, 3 zincir çektim ve örneğimi döndürdüm. Bir tane üste alıyorum yine. Bir tane aldım. Buradaki şu boşluğa batacağım arkadaşlar. Zincirin bağlı bulunduğu değil, hemen yanındaki boşluğa. Bakın şimdi. İpimi doladım. Şu an burada 3 görünüm var. İlk önce bir tanesinden aldım. Sonra iki tanesinden aldım. Ve en son diğer ikisini alıp kapattım ve 3 kere de çıkmış oldum. Bir daha yapalım. Şu boşluktan ipimi aldım, geldim. Bakın 3 tane oluştu. İpimi aldım. Sadece birincisinden çıkardım. Bir daha aldım. İkili çıkardım. Ve son ikisini aldım.
Tekrar yapalım. Bakın 1 çektim. 2 ve 3. Tekrar batalım. Bakın burada 3 tane var. İlkinden çıkardım. Şimdi dolayıp ikisini alıyorum ve dolayıp üçüncüsünü de çıkarmış oldum. Bu şekilde ikili trabzanımı üçlü trabzanımı oluşturmuş oluyorum arkadaşlar. İlk sırada ikili trabzan yaptık. İkinci sırada üçlü trabzan. Bu sırayı üçlü trabzanla çıkalım. Şimdi buradan 1, 2, 3, 4 zincir çekip dönelim. 4. Döndüm. Bu sefer arkadaşlar bir dolarken 2 doluyorum. Şuradaki boşluğa batıyorum. Bakın burada bu sefer 4 ilmeğim oldu. İlk önce birinciden çıkartıyorum. Sonra dolayıp 2'den 3'ten çıkartıyorum. 2 oldu. 3 4'ten çıkardım. 3 oldu. Ve sonuncuyu çıkarttım. 4 oldu. O yüzden buna dörtlü trabzan deniliyor. Bakın 2 doladım. Boşluğa battım. Bir tanesinden çıkardım. Şimdi 2 bir araya aldım, 2 oldu. 2 bir araya aldım, 3 oldu. 2 bir araya aldım, 4 oldu. Tekrar. Evet, 1, 2, 3, 4. 2 doladım. Yandaki boşluğa 1, 2, 3, 4. 2 doladım. Hemen yandaki trabzan üstüne 1, 2, 3, 4. 2 doladım. Bu son yapalım arkadaşlar. Ve yavaş bir şekilde yapalım. Şöyle tekrar ben size göstereyim. Bakın şu ilk teki aldım. Bir doladım, ikisini aldım. Bir doladım, ikisini aldım. Bir doladım, ikisini aldım ve 4 kere çıkarmış oldum. Boyutları da değişmiş oldu. İkili, üçlü ve dörtlü trabzan. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.